Bakın bütün tavuklar buraya gidiyorsa burada ne var?
Ne var? Civciv var.
Bir de sayı.
Evet, bir tane sarı.
Üç tane siyah.
Evet, üç tane de siyah var.
Aa bir de burada büyümüş var şu.
Aa, ayağı kırılmış civcivin, bakar mısınız?
Küçüğü.
Aa, evet Çınar bak. Beyaz civcivin ayağı kırılmış. Bebekken kırılmış, biliyor musun? Baksana gidemiyor. Ay. Kıyamam ona.
Anne şey yaptı. Burada e, bir tane yaptı. Ayağı kıyıldı. Böyle böyle yürüdü sana.
Ay. Çınar baksana anneciğim şunları. Çok tatlılar. Çok güzeller.
Evet.
Çınar değil mi?
Evet. Ben buradan gitmem. Bu, ben bu civcivi çok seviyorum.
Seviyor musun onları?
Ya civcivi sayı civciv çok tatlı.
Anne.
O kırılmamış bacağı.
Evet, onun değil. Bir tane beyaz var anneciğim onun.
Aa bak şu.
Evet bak. Ay orada işte. Çok yazık ya. Değil mi?
Arkadaşlar bakın tavuklar şurada.
Bakar mısınız güzelliğe? Bakar mısınız güzelliklere?
Aa,
Mert.
arkadaşlar bakın burada köpeklere bakın.
Tamam gel bir gel. Gel bak bakayım anne, bak altına alıyor annesi, gördün mü?
Evet.
Baksana.
Aa yumurta verelim.
Dur hayır hayır yumurta veremeyiz.
Ha şunu açmadık.
Ay tamam onu veremeyiz şimdi, bir dakika.
Bunu bunu açmadık.
Ha, ya çok güzel değil mi köy?
Aa bir şey çıktı.
Ne çıktı?
Bot. Bot.
Ha, bot çıkmış. Bot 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 bot. Bakar mısınız güzelliklere? Sizin de böyle olsun mu civcivleriniz? Çok güzel değil mi? Gel öbürkülerine bakalım mı?
Benim olmasın.
Kimin olsun?
Martı.
Dur bir daha bakalım şurada. Burada bir tane yumurta var. Onun durması gerekiyormuş burada. Tavuklar da burada yaşıyormuş arkadaşlar.
Arkadaşlar sonunda bir baktım ben boyuna, sonra da bir samadım.
Evet.
Sonra da
Bir tane yumurta kalacakmış, öyle söyledi anneanne. Tamam mı? Burası da onların yem, yemliği.
hani sallayayım.
Bak burada. Tavuklar, horozlar buradalar.
Arkadaşlar bakın sayıncak.
<laughs> Salıncak değil o Mert.
Ya.
<laughs>
Yes. Allah Allah.
Tavuklar salan.
Ne oldu Çınar?
Allah bu istiyor.
Çikolata mı istiyor?
Ya.
Aa. Ay! Korktu.
Anne ben macunu verdim. O istiyor.
Çıktı.
Çıkmışlar.
Ya. Ne yapacağız peki? Sen de ki Ceylan'a, Ceylan de ben Mercan'a vereceğim de. Konuş ama. Onun adı Ceylan.
Yok.
Ceylan de. Ceylan de. Mercan'a vereceğim, rahat dur de.
Diyorum ama vermiyor.
Bak eline bakıyor Çınar. Çınar elini bir kapacak ham diye. At bakayım havadan. Havadan at.
Arkadaşlar sizi kilitledim.
Aa, bizi kilitlemiş.
Nereden sizi çalışsanıza.
Biz nasıl çıkacağız Çınar? Çınar.
Buradan yol var yol.
Bizi kilitlemiş Ömer buraya.
Tavuklar oradan çıkıyor arkadan.
Oradan biz nasıl çıkalım?
Bak göstereyim.
Ha, aç da seni kapatalım buraya. <laughs> Hadi.
Ay göstereyim. Hadi ben kaçıyorum. Ya.
Ne oldu?
Allah Allah.
Ne oldu?
Kimse geliyor. Ben kaçıyorum.
Aa.
Bay bay.
Ceylan ya, çok yaramaz bir köpeksin Ceylan.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Önce onu almayalım.
Arkadaşlar tavuklar sizi yesin.
Ne yapalım? At at at.
Arkadaşlar. Bye bye.